Saygılar. Nasıl?
Sorun var, şey var. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
İnşallah. Onlara hediye olacak. Hoş bulduk.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Trafik Denetleme Şube Müdürü Sayın Hıdır Öztürk'ün kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, bütün dünyada ve ülkemizde Mayıs'ın ilk haftası Trafik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bununla ilgili de il merkezimizde çeşitli etkinlikler planladık. Bugün de bunun için toplanmış bulunmaktayız. Bugün gururla söyleyebiliriz ki ülkemiz artık her geçen gün gelişmekte ve büyümektedir. Maalesef bu gelişme trafik konusunda kendini henüz ortaya koyamamıştır. Bunun neticesi olarak binlerce insanımızı kaybetmekte, on binlercesini hastaneye sevk etmekte, milyarlarca liramızı çöpe atmaktayız. Tabii bir de bu işin sosyoekonomik boyutu var ki onu ancak trilyonlarla ifade edebiliriz. Haklı olarak trafik terörü diye adlandırılan trafik sorununu çözmek için bütün dünyaca kabul edilen 3 konu üzerinde önemli çalışmak gerekmektedir. Yapılması gereken ilk iş, küçük yaştan itibaren insanımıza trafik eğitimi vermektir. Trafik kazalarının %98'inin insan hatasından meydana geldiği düşünüldüğünde bu konunun ehemmiyeti çok iyi anlaşılabilecektir. Bununla ilgili Sayın Vali Yardımcım, il merkezimizde toplam 70 okulda 17 bin çocuğumuza trafik eğitimi verdik.
Peki trafik eğitimi denilince aklımıza ne gelmelidir? Maalesef bu sorunun cevabı genel olarak trafik kural ve işaretleri ezberletmek olarak algılanmıştır. Oysa unutulmaması gerekir ki trafik eğitimi sadece trafik kurallarını ve işaretlerini öğrenmek değil, aynı zamanda trafikte var olan herkesin hakkına saygı beslemeyi içeren trafik kültürünü insanımıza aşılayabilmektir. Muhakkaktır ki bu kültür aşısını ne kadar küçük yaştan itibaren insanımıza verebilirsek o kadar sağlam bir trafik kültürü oluşturabiliriz. Trafik sorunlarının çözümü konusunda yapılması gereken ikinci iş, mühendislikten kaynaklanan sorunların bir an önce giderilmesidir. Bozuk yollar, şehir içinde alternatifi olmayan yollar, yetersiz otopark alanları, yanlış ve eksik trafik işaretleri hep mühendislik çözümler bekleyen trafik sorunlarıdır. İlçesi meydana geldiği düşünüldüğünde etkili denetim metotlarının kural ihlallerinin dolayısıyla biraz önce saydığımız çözüm yollarının hiçbirisi yalnız başına trafik sorunu çözüm. Bunun için biz kurum yöneticilerinin el ele verip ortak hareket etmesi gerekmektedir. Daha da gelişir ve sıklaşır. Ve umut ediyoruz ki yaptığımız ve
Polisin gelip onlara birebir bir şeyler anlatması, onların seviyelerine inip onlara oyun şeklinde bunu anlatmaları, ışıkların, maketler çok güzeldi. Maketlerin hani yanıp sönerek gerçekten hani gölge şeklinde. Bir çocuğumuz trafik polisi şeyi geçirmişti üstüne, üniforma mı diyelim, ne diyelim. Öyle bir şey geçirmişti, yeleği geçirmişti mesela. O çocuk kendini o kadar güzel hissetti ki ben bile çektiğim fotoğrafları ailesine WhatsApp'tan falan yolladım. Çok hoşlandılar. Veliler gelip hocam ne yaparsak yapalım öne binmiyor artık, ne yaptınız diyenler. Hani öne oturmaması gerekiyor ya da baba hani hızlı bir şekilde kırmızıdan geçtim, dur şimdi işte biz suç işledik falan deyip babasını uyaran o kadar çok çocuğumuz oldu ki.
Önemli olan üç husus var bana göre. Saygılı olmak, sabırlı olmak ve sorumluluk sahibi olmak. Bu üçünü yapabilirsek her şey kolay olur.
Basında yer alan trafik kazalarını insanlar normal bir şekilde algılamaya başladı. Bunu da ortadan kaldırmanın, bu algıyı ortadan kaldırmanın tek yolu trafikte eğitimle.
Sayın Vali Yardımcım, Sayın Komutanım, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli katılımcılar, sevgili öğrenciler ve daha değerli basın mensupları, Karayolu Trafik Haftası kutlama programına hoş geldiniz.
Sizlere Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'nın trafik hizmetlerini perdede görülen başlıklar altında 10 dakika içerisinde arz edeceğim. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'nca 9 ilçede konuşlu bulunan toplam 14 jandarma trafik timi ile hizmetlerini yürütmektedir. 2015 yılı atamalarıyla 5 yeni trafik timinin kurulmasıyla bu sayı 19 trafik timine çıkacaktır. Jandarma sorumluluk bölgesinde 149 kilometre devlet yolu, 616 kilometre il yolu, 7104 kilometre köy yolu olmak üzere toplam 7869 kilometre yol ağı bulunmaktadır. 2014 yılında Jandarma Trafik Sorumluluk Bölgesi'nde 24 ölümlü, 478 yaralanmalı olmak üzere toplam 502 kaza meydana gelmiştir. Meydana gelen kazalar neticesinde 27 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 1138 vatandaşımız ise yaralanmıştır. 2013 ve 2014 yılında meydana gelen trafik kazalarını kıyasladığımızda ölümlü trafik kazalarında %20 oranında azalma meydana gelmiştir. Yaralama trafik kazalarında ise %1 azalma meydana gelmiştir. Maddi hasarlı trafik kazalarında %12 azalma meydana gelmiş ve bir önceki yıla göre toplam kaza sayısında ise %10 azalma meydana gelmiştir. 2013 ve 2014 yılında meydana gelen trafik kazaları incelendiğinde ölü sayısında ise %18 oranında bir azalma meydana gelmiş, yaralanma sayısında ise %6 oranında bir artış meydana gelmiştir. Trafik kazalarına karışan araç cinslerini incelediğimiz zaman en çok otomobil, motosiklet ve kamyonetlerin kazalara karıştıkları görülmektedir. Kazaların azaltılması ve vatandaşların bilinçlendirilmesi maksadıyla Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'nca öğrenciler, sürücülere seminer ve bilgilendirme faaliyetleri icra edilmektedir. Seminerleri verilmiştir. Meydana gelen kazaların başlıca nedenlerine bakacak olursak, yorgun ve uykusuz araç kullanılması, araçların hızını kavşaklara ve dönemeçlere yaklaşırken azaltılmaması, araçların hızını aracın yük ve teknik özellikleriyle görüş, yol, hava ve trafik durumunun gerektirdiği şartlara uydurmaması, hatalı sollama, şerit izleme ve değiştirme kurallarına uymaması, dönüş kurallarına riayet etmemek kurallarının ihlal edilmesidir.
Ortaokulu'ndan Sema Demir, üçüncü olarak.